Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, kaza namazıyla alakalı sıkça sorulan 5 sorunun cevabını sizinle paylaşmak istiyorum. Aslında biz önceden kaza namazıyla alakalı detaylı bir video hazırlamıştık. Hatta orada 11 soruya cevap vermiştik. Ama o soruların haricinde yine sorulan sorular var. Şimdi onların cevabını beraberce öğrenmiş olalım. Birinci olarak hangi namazı ne zaman kaza edebiliriz veya ne zaman kaza namazı kılabiliriz? Değerli kardeşlerim, 3 vakitte kaza namazı kılınmaz. Kılınsa da geçerli olmaz. Bunlar güneş doğduğu andan itibaren 40 dakika veya 45 dakika geçinceye kadarki vakit. İkincisi öğle namazına yarım saat kala olan vakitten öğle namazına kadar olan vakit. Üçüncüsü de güneş batarken, yani akşam namazına 40-45 dakika kaladan itibaren akşam namazı vakti girinceye kadar. Bu üç vaktin dışında istediğimiz vakitte istediğimiz kadar istediğimiz namazı kaza edebiliriz. Dolayısıyla akşamleyin sadece akşam namazı, öğle vaktinde sadece öğle namazı kaza edilir diye bir şey yoktur. Bu üç vaktin dışında istediğimiz zaman istediğimiz namazın kazasını kılabiliriz. İkinci soru, 5 vakit namazı kıldıktan sonra kaza namazı kılsak olur mu? Genelde şöyle bir uygulama var. Kişiler namazı kılıyorlar. Mesela öğle namazını kılıyorlar. Ondan sonra öğle namazının kazasını yapıyorlar. Bunda herhangi bir sorun yoktur. Başka bir soru, tesbihattan önce mi kılalım, sonra mı kılalım? 5 vakit namazı kıldık, tesbihatımızı çekelim, duamızı yapalım, ondan sonra kaza namazı kılalım. Özellikle erkek kardeşlerimiz cemaatle namaz kıldıklarında tesbihatı çekmeden kaza namazı kılıyorlar. Nerede? İnsanların gördüğü bir yerde. İnsanların gördüğü bir yerde kaza namazı kılmak mekruhtur. Sebebi nedir? Sebebi şudur. Siz bir günah işlemişsiniz. Namazı terk etmişsiniz. Onu kaza ediyorsunuz. Kaza ederken insanları o günaha şahit tutmuş oluyorsunuz. Dolayısıyla fıkıh kitaplarımızda der ki bir kimse kaza namazını insanların görmediği bir yerde kılmalıdır. Dördüncü soru, kaza namazlarından sonra tesbih çekmek gerekir mi? Hayır, böyle bir şart yoktur. Ama en son bitince Ya Rabbi affeyle, bir hata yaptım, kusur yaptım, telafi etmeye çalışıyorum diye dua edebiliriz. Beşincisi, kardeşlerimiz diyorlar ki hocam ben çalışıyorum, iş yeri yoğun veya farklı sebeplerden dolayı namazlarımı akşam kaza ediyorum. Değerli kardeşlerim, namazları kazaya bırakmak diye bir şey yoktur.
Ancak daha önceden namazlar kılmamışsınız, ciddi tövbe istiğfar etmişsiniz. Bunları telafi etme amacıyla kaza namazı kılınabilir. Ama ben namazı kılmayayım sonra kaza ederim diye bir şey yoktur. Eğer bir iş yerinde size namaz kılmanız hususunda izin verilmiyorsa kesinlikle orada çalışmamanız gerekir. Rızkı verenin Allah olduğunu asla unutmamalıyız. Bahsettiğim kaza namazıyla alakalı sıkça sorulan soru videosunu şuradan tıklayabilirsiniz. Namazla alakalı diğer merak ettiğiniz konuları da şu bölümden izleyebilirsiniz. Rabbim namazlarımızı hakkıyla eda edebilmeyi hepimize nasip eylesin.